Anne.
E hani ben sizi çekiyordum otursanıza.
Ne benim, ne benim.
Tamam geç. Ben sana selpak vereceğim.
Benim.
Sohbet ediyorsunuz sizi çekeceğim.
Anne.
Tamam.
Anne bana video çek.
Ay.
Ne yapayım? O zaman otur hadi. Sohbet ediyordunuz. Mihrimah geç. Geç.
Benim gördün mü?
Tamam sadece oturacaksın anneciğim. O tamam hadi sohbet edin.
Ben yemek yemek istiyor.
Sadece otur aşkım. Böyle otur sadece yemek yeme.
E ben mi kendi yemek yemiyorum. Ben yemek yapmak istiyorum.
Sen yemek yapmak istiyorsun. Güle güle.
Gel gel. Ben de tek yemek yapacağım.
Evet. Ee, sen işe girmek istiyordun en son Hasan Talha ne oldu?
Sen de mi değişik yemek yapacaksın?
Para kazanmak istiyordun.
İstiyorum.
İstiyor mu? O zaman yarın sabah erkenden uyan, babanın peşine takıl da gidersin belki işe.
Cevap ver Hasan Talha.
Ya.
Ben mesela pazartesi günü gidecektim babamla ama babam kızdı, ben de buraya geldim.
Güzel.
Ee, gidecek misin sen şimdi sabah babanla?
Kısa olsun. Ve ben evde yanından ineceğim. Oturacağım onu dinleyeceğim. Bir daha ineceğim kapıyı açacağım bakacağım onun arkasına.
He.
Öyle gideceğim.
Öyle yapacağım babana. Ama baban seni fark etmez mi sence?
Ben araba açmayacağım ki arabanın yukarısına çıkacağım. Orada cam yok ki yukarıda. Ben yukarısına çıkacağım çimenca.
Ee baban dükkana geldiğinde ya da sen yolda düşsen ne olacak arabada? Ya da baban dükkanı gelince seni orada görse seni kızmayacak mı zannediyor?
Düşme. Sonra ineceğim. Koşacağım.
Valla eve geri getirir. Benim babam daha getirmiyor beni dükkana. Yeni aşçıların yanına.
Yine açmıyor ne ya?
Yeni aşçılardan yemek yapan aşçılar var ya.
Benim babam cam takıyor para kazanıyor. Biliyor musun?
Benim babam ya benim canım babam böyle oturup film mi izliyor buradan böyle Hasan Talha he?
Benim babam da para kazanıyor cam yapıyor takıyor.
Benim babam da kazanıyor, abim de kazanıyor. Hadi sen de git de sen de kazan.
Desene Hasan Talha ben küçüğüm okuyacağım desene.
Hayır ben.
Ben de büyüyeyim o zaman çalışırım de. Meslek sahibi olunca.
Ben sesim birinci sesim.
Aa öyle cevap mı olur?
Aa, aa öyle cevap mı olur?
Ya Hasan Talha. Hasan Talha Beren ablası okuyacak. Sonra hangi meslek olmak istiyorsa ama doktor olsun isterim değil mi Hasan Talha? Sen istemiyor musun?
İstemedim babam var.
Ben mesela
Oğlum baba olacaksın ama şimdi değil. Sen önce bir okuyacaksın. Okuyacaksın, meslek sahibi olacaksın.
ben Kur'an öğretmeni olacağım.
Paranı kazanacaksın.
Sen öğretmen misin?
Ondan sonra evleneceksin.
Kur'an öğretmeni.
Bak.
Elsa'ya var ya Elsa'nın babası öğretmen doğmaydı.
Benim arkadaşımın babası da öğretmen. Hatta birisi doktor.
Günlük dedikodu.
Kim o?
Benim okuldaki sınıf arkadaşımın annesi doktor.
Annesi hangi annesi? Adı ne?
Adı mı? Adı Damla.
Elsa'nın adı da Elif Saya.
Hmm. Senin adın ne?
Hasan Kaya.
Babanın adı ne?
Hasan.
Annenin adı ne?
Belki.
Kardeşinin adı ne?
Yima.
Mihrimah. Öyle değil. Mihrimah.
Mi Yima.
Mihrimah.
Mi Yima.